Spor Toto Süper Lig'in üçüncü haftasında Galatasaray, beşinci haftasında Beşiktaş'la Balıkesir Atatürk Stadı'nda karşı karşıya gelecek olan Balıkesirspor, rakiplerinin Avrupa Kupası maçlarında yorgun gelecek olmasını avantaja dönüştürmeye çalışacak. Ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden Galatasaray'ın on altı Eylül Salı günü T T Arena Stadı'nda oynayacağı Anderlecht maçının hemen ardından yirmi Eylül Cumartesi günü Balıkesir Atatürk Stadı'nda Balıkesirspor'la puan mücadelesine girişecek olmasının kırmızı beyazlar için bir avantaj yaratması bekleniyor. Şampiyonlar Ligi'nden elenerek yoluna UEFA Avrupa Ligi C grubunda devam eden Beşiktaş'ın ise iki Ekim Perşembe günü White Hart Lane stadında oynayacağı Tottenham maçının yorgunluğunu atmadan beş Ekim Pazar günü Balıkesir'e gelecek olması da önemli bir avantaj olarak kabul ediliyor.
Terug in het eigen doelgebied en die bal zit erin. En Beşiktaş komt op een één nul voorsprong en dat is
Galatasaray'ın iki bin on üç iki bin on dört futbol sezonunda oynadığı sekiz Şampiyonlar Ligi maçının akabinde ligde oynadığı yedisi deplasman sekiz karşılaşmada on beş puan kaybetmesi gibi bir kaderi yaşayıp yaşamayacağı şimdiden merak edilirken iki güçlü ve şampiyonluk adayı takımın hem Avrupa hem de ligde yaşayacağı zorlu maç trafiği Balıkesirspor için bir şans olarak değerlendirildi.
aanwezigheid van Van Beek.
Anderlecht ve Tottenham yoracak, Balkes, Cimbom ve Kartal'ı vuracak yorumları yapılmasına neden oldu.
Beşiktaş voorin, hij probeert het zelf en dan vliegt die bal er via Boulahrouz in.
Okan orta, Niang vuruyor ve gol Mamadou Niang.
Ümit Milli Takımımızın beş Eylül iki bin on dört tarihinde Malta, dokuz Eylül iki bin on dört tarihinde İsveç U yirmi bir milli takımla oynayacağı iki bin on beş Avrupa Şampiyonası grup eleme maçları aday kadrosuna davet edilen Balıkesirsporlu Okan Alkan, iki bin on dört iki bin on beş futbol sezonunun ilk maçında Spor Toto Süper Lig'e mağlubiyetle başlayan Balkesler'in moral kaynağı oldu. Teknik direktör Abdullah Ercan yönetimindeki Ay Yıldızlı ekiple birlikte dün Atatürk Havalimanı'ndan kalkan uçakla Malta'ya hareket eden genç sağ bek, Malta ve İsveç maçlarında milli takım formasını giyerek hem ülkemizin hem de Balıkesirspor'un gururu olmaya çalışacak.
Çok heyecanlıyım. Zaten kulübedeyken bile top atıldığı zaman arkasından ben, geldi geldi diye ben sesleniyordum ona. <laughs>
beş Eylül'de oynanacak Malta maçından sonra dokuz Eylül'de oynayacakları İsveç maçı için Danimarka üzerinden İsveç'e ulaşacak Ümit Milli Futbol takımımızda şu oyuncular bulunuyor: Okan Alkan Balıkesirspor, Emrah Başsan, Ozan Evrim Özenç Antalyaspor, Kerim Frei Koyunlu Beşiktaş, Ömer Kahveci Bucaspor, Oğuzhan Berber Çaykur Rizespor, Hakan Çinemre Fenerbahçe, Muhammed Demirci Gaziantep Büyükşehir Belediyespor, Muhammed Demir Gaziantepspor, Ahmet Yılmaz Çalık Uğur Çiftçi Gençler Birliği, Enes Ünal Bursaspor, Enver Cenk Şahin İstanbul Başakşehir, Alparslan Öztürk Kasımpaşa, Okay Yokuşlu Kayserispor, Ömer Ali Şahiner Torku Konyaspor, Yusuf Erdoğan Trabzonspor, Bilal Başaçıkoğlu Feyenoord Rotterdam, Kenan Karaman Hannover doksan altı, Salih Uçan Roma, Kaan Ayhan Schalke sıfır dört. Türkiye Atletizm Federasyonu'nun iki bin on dört faaliyet programında yer alan Balıkesir Valiliği, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Altı Eylül Belediyesi ve Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü katkılarıyla yapılacak İsmail Akçay Yol Koşusu Altı Eylül Belediyesi Kurtuluş Etkinlikleri içerisinde alındı. yedi Eylül Pazar günü saat onda Balıkesir Atatürk Stadı önünden verilecek startla başlayacak yol koşusu bu yıl yapılan değişiklikle Milli Kuvvetler ve Anafartalar caddelerinin de içine alan parkurda koşulacak. İlk kez şehrin en işlek caddelerinde koşularak halkla bütünleşmesi sağlanacak yarışın büyük ilgi uyandırması bekleniyor. Türkiye Atletizm Federasyonu ve Dünya Atletizm Federasyonu yarışma kurallarına uygun olarak yapılacak olan İsmail Akçay on bin metre yol koşusuna kulüp ve ferdi lisansı olan sporcularla beraber sağlık raporu, muvaffakatname ve kimlik belgesi ibraz eden sporcular katılabilecek. yirmi beş Ağustos Pazartesi günü başlayan sporcu kayıtlarının beş Eylül Cuma günü saat on ikide biteceği açıklanırken belirtilen süre içerisinde kayıtlarını yaptırmayan sporcuların başvurularının dikkate alınmayacağı önemle vurgulandı. altı Eylül iki bin on dört Cumartesi günü on yedi ile on dokuz saatleri arasında Kurtdereli Spor Salonu içinde yer alan Kurtdereli Toplantı Salonu'nda yapılacak yarışma teknik toplantısında göğüs numaraları ve bu yarış için özel hazırlanan tişörtlerin dağıtımı yapılacak. Mazeretleri nedeniyle teknik toplantıya katılamayan sporcuların göğüs numarası ve tişörtleri ise yedi Eylül Pazar günü saat sıfır sekiz otuza kadar yarışma start noktasında dağıtılacak. Bu tarih ve saatten sonra kesinlikle göğüs numarası verilmeyeceği gibi göğüs numarası olmayan sporcular da yarışmaya iştirak edemeyecek. üç bin metre halk koşusuna katılacak olanlar yedi Eylül Pazar günü saat sıfır dokuza kadar kayıt yaptırarak tişörtlerini alacak ve yarışmaya katılabilecek. Yarışmaya maddi manevi büyük destek veren Altı Eylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, gelecek yıllarda bu yarışın çok daha ses getirmesi için çalışmalarını sürdüreceklerini açıkladı. Kafaoğlu, halkın bu yarışlara katılması gerektiğini vurgulayarak, halkımıza güveniyorum. Bu gayretleri boşa çıkarmayacaklarına inanıyorum. Katılacaklarına yürekten inanıyorum. Çünkü biz yürekten ve samimi çalışıyoruz. Bir şeyler yapmış olmak için yapmıyoruz. Bu çok önemli. Biz Altı Eylül Belediyesi olarak elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Vatandaşımız da bunu görüyor. Onların bu organizasyona ilgi alaka göstereceğine inanıyorum dedi.
Radyo Tüladeviye.
Bu sezon Türkiye Basketbol ikinci Ligi'nde playoff hedefini tutturmak için önemli transferlere imza atan Best Balıkesir Basketbol, yenilenmiş kadrosuyla Manisa'da oynadığı hazırlık karşılaşmasında Akhisar Belediyespor'u seksen iki yetmiş mağlup etti. Bu maç öncesinde parkelerde eşine çok ender rastlanan bir olay gerçekleşti. Normalde saat on altıda Akhisar'da oynanacak olan maç, iki takımın ısınma esnasında yapılan bir smaçta potanın kırılması nedeniyle zorunlu olarak Manisa Atatürk Kapalı Spor Salonu'na alındı. Her iki takım kafilesinin Manisa'ya giderek oynadığı hazırlık karşılaşmasında Best Balıkesir Basketbol'da Koleman on sekiz sayı, altı rebound, Alan Wigging on üç sayı, beş rebound, Emre Boztepe on bir sayıyla oynadı. Akhisar Belediye'de ise Erdem İlter on dokuz sayı, üç rebound, dört asist, Hakan Yapar on beş sayı, üç reboundla mücadele etti. Müsabakanın ilk periyodu on altı yirmi beş, ikinci periyodu otuz üç kırk, üçüncü periyodu elli iki altmış üç, son periyodu da yetmiş seksen iki Best Balıkesir Basketbol'un üstünlüğüyle bitti. Hazırlıklarını altı Eylül birinci Kurtuluş Turnuvası'nda sürdürecek olan Best Balıkesir Basketbol, Mersin Büyükşehir Belediyespor, Gediz Üniversitesi ve Sokar Petkim takımlarıyla karşı karşıya geleceği dörtlü turnuvada gücünü sınayacak.